Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Ben varoluş kaygıları, ölümle ilgili problemi olan biriydim. Bunun nedeni belki de ailemin vefat etmiş olmasından kaynaklıdır. Babamı pek hatırlamıyorum. Öldüğünde çok küçükmüşüm. Annem ise ben 19 yaşındayken kanserden dolayı kollarımda vefat etti. Bu yüzden zihnim ölüm konusuna hep takıktır. Bir insanın birden yanımdan yok olup gitmesine, onu göremeyecek olmaya zihnim alışamadı. Velhasıl o zamanlar 27-28 yaşındaydım. Annem vefat edeli neredeyse 10 sene olmuştu. Ben o zaman da şimdiki gibi bekardım. Çalışmıyordum da. Aileden kalan mal varlığıyla 4 apart tarz ev alıp kiraya vermiş, onunla geçiniyordum. Bir diğer apart evde de ben kalıyordum. Bir kış günü akşam saat 11 civarıydı. Canım çok sıkılmıştı ve dışarıda dolaşmak için hazırlanıyordum. O gün de hava biraz rüzgarlı ve soğuktu. O yüzden paltomu ve montumu giyip dışarı çıktım. Yine zihnimde bir sürü sorular, ölüm kaygıları, dinle ilgili bir takım endişeler vardı. Böyle böyle yürürken dalmışım ve neredeyse şehirden tamamen çıkmışım. O an ne oldu? Şekerim mi düştü bilmiyorum. Bir şeyler yeme, atıştırma isteğim oluştu. O saatlerde orada açık bir market veya tekel bulma ihtimalim yoktu. Şehrin bayağı dışında olduğum için belki bir petrol vardır diye düşünerek bir 15 dakika daha yürüdükten sonra ilginçtir ki orada açık bir tekel büfe buldum. Sevinçle hemen oraya yönelip içeriye girdim fakat kimse yoktu. Dükkanın içerisinde loş bir yeşil lamba yanıyordu ve çok kötü bir koku vardı. Sanki içeride ceset varmış gibi bir koku. O an dükkanın iç kısmına doğru olan bölümün kapısından bir adam çıktı. Adamın üzerinde bir mutfak önlüğü ve önlükte kan lekeleri vardı. Bu adamı görünce çok korktum. Arkamdaki reyona yönelip 2 tane gofret ve bir tane kola alıp dükkandan hızlı adımlarla çıktım. Bir süre yürüdükten sonra yol kenarındaki yeşil, küçük bir park gibi olan alandaki bir banka oturup aldığım gofretleri yiyip kolayı içmeye başladım.
Bir anda arkamda bir ses duydum ve kafama bir darbe alıp oturduğum banktan aşağıya düşüp bayıldım. Dükkanda gördüğüm adam beni alıp götürmüştü. Bunu kendime geldiğimde anlayabilmiştim. O an beni bir sandalyeye bağlayıp odadaki dolaptan üzerinde farklı simgeler bulunan kitapları alıp yanıma geldi. Üzerinde ilginç şekiller olan kitapların sayfalarını karıştırıp Arapça bazı şeyleri okudu. Kitapları kaldırıp ocağın üzerindeki tencerenin içine bazı sıvı ve bitkileri koyup karıştırmaya başladı. Yaptığı sıvı hazır olunca yanıma gelip o sıvıyı ağzıma döktü. 15-20 dakika sonra tuhaf hareketler yapmaya başladım ve değişik şeyler söylemeye başladım. Belli ki bu adam bana büyü yapmıştı ve artık bana musallat olmuştu. Biraz kendime geldikten sonra koşar adımlarla dükkandan çıktım ve eve doğru gitmeye başladım. Eve vardığımda çok yorulmuştum. Yatağa uzanıp ne olduğunu düşünmeye başladım. Yaşadıklarım bir rüya mıydı? Kendimi sanki alkol almış gibi hissediyordum. Bu düşünceler içerisinde sızıp kalmışım. Rüyamda beyaz elbiseli bir kız gördüm. Kız eliyle bana gel hareketi yapıyordu ve ben kıza doğru koştukça kız benden uzaklaşıp en sonunda duruyordu. Siyah bir silüet kıza yaklaştı ve kızı alıp yok oldu. Kalktıktan sonra hışımla yataktan kalkıp koşarak banyoya gidip elimi yüzümü yıkayıp aynada kendime bakmaya başladım. Arkamda rüyamda gördüğüm o silüet belirdi ve aniden arkama dönüp koşarak odama gidip kapıyı kilitledim. Sabah ezanı okunmaya başlamıştı ve evin içinden çığlık sesleri geliyordu. Çok korktum ve ne yapacağımı bilememiştim. Odamda bekledim ve ezanın bitmesiyle çığlık sesleri son bulmuştu. Odadan çıkıp diğer odalara bakmaya gittim. Odaların duvarları kan içinde, her yer dağılmış bir şekildeydi ve ne yapacağımı bilememiştim. O günü öyle geçirdim. Diğer gece olunca sanki evin içinde birileri yürüyormuş gibi sesler ve tuhaf bir dilde konuşma sesleri geliyordu. İçeride ne olduğunu merak ediyordum ve cesaretimi toplayıp odadan çıktığım anda konuşma, yürüme sesleri daha da çok arttı. Önce mutfağa baktım fakat mutfakta kimse yoktu. Daha sonra yatak odasına, salona doğru yöneldim ve sesler daha çok artmaya başladı. Bir anda salonun kapısını açtım ki içeride yine kimseler yoktu. Koşar adımlarla misafir odasına doğru yönelip kapıyı çok hızlı bir şekilde açtım. Rüyamda gördüğüm siyah silüet ve beyaz elbiseli o kız oradaydı. Siyah silüet kızı sandalyeye bağlayıp paslı bir makasla parmaklarını kesmeye başladı. Ve kızı kurtarmak için silüete doğru koşmaya çalıştım. Fakat yerimden hareket edemiyordum. Kız çığlıklar içerisinde kesilen parmaklarını yerde izliyordu. Ben ne yapacağımı bilemiyordum. Silüet kızın parmaklarını kesmeyi bitirdi ve kız kan kaybından orada ölmüştü.
O bana dönüp senin için de geleceğim deyip kızı alıp yok oldu bir anda. O da eski haline döndü. Yerdeki parmaklar ve kan lekeleri yok oldu. O olaydan sonra aşırı korkmuştum. Kollarımı birbirine bağlayıp odama doğru yürüdüm. Odama varıp korku dolu bir şekilde bayılırcasına yatağıma yattım ve uykuya daldım. Sabah alarmımın sesiyle uyanıp gözlerimi açtım. Gördüğüm ve duyduğum tuhaf şeyler yüzünden odamdan çıkamıyordum ve kendime yemek bile yapamıyordum. Sabah olduğu için gece olan şeyler bir daha olmaz deyip mutfağa doğru yürüdüm. Yürürken de aklımda kendime ne yemek yapacağımı düşünüyordum. Mutfağa girdiğim anda masada oturan o silüet senin için geldim İsa, İsa diye bağırıp iğrenç bir kahkaha atıp bir anda kayboldu. Hızlı adımlarla koşarak odama gidip kapıyı kilitledim ve yatağıma oturup kendime ne olduğunu düşünmeye başladım. Karnım daha çok acıkmaya başlamıştı. Çantama baktım ve bir tane gofret buldum. Onu yemeye başladım. Bu evde daha fazla duramam diyerek odamın kilidini açıp tam odadan çıkacağım anda o silüet tekrardan karşıma çıkıp senin için geldim dedi ve bağırarak evin içinde hızlı bir şekilde hareket etmeye, daha doğrusu süzülmeye başladı. Ben ise daha fazla bu korkuya dayanamayıp evden kaçmaya karar verdim. Odama gidip önemli olan eşyalarımı çantama doldurup paltomu giyip evden çıktım ve otobüs durağına gitmeye karar verdim. Yeni yeni kararmaya başlayan havada ellerim cebimde, başımı paltonun içine gömer gibi yavaş adımlarla yokuşu tırmanmaya başladım. İçimde öyle büyük bir korku vardı ki yolun tam karşı tarafında yer alan mezarlığa hiç bakmamaya çalışıyordum. Yol bitmek bilmiyor. Sanki her adımda yokuşun tepesindeki otobüs durağı daha da uzaklaşıyordu. Çaresiz bir şekilde yokuşu tırmanırken kalbim de hızla çarpmaya devam ediyordu. Karşı yoldaki mezarlığa bakmamak için çok çabalıyordum. Ama sebebini bilmediğim bir çekimle kaçamak bakışlar atmaktan da geri duramıyordum. Sonra kendi kendime korkacak bir şey yok, hem orada kimse de yok diyerek etraftan gelen seslere kulak kabartmaya başladım. Sanki aynı anda hem köpek havlamaları hem de türünü bilmediğim kuşlar çığlık atar gibi sesler çıkarmaya başlamıştı. Birden bu seslerin de etkisiyle olduğum yerde kala kaldım. Ne yapacağımı, hangi yöne doğru kaçacağımı hesaplamaya çalıştım. Beynim çok hızlı çalışmaya başladı. Ne kadar korksam da seslerin kaynağını merak etmekten alıkoyamıyordum kendimi. Ardından mezarlığa doğru hızlı adımlarla yürümeye başladım. Sesler şimdi daha da yakından gelmeye başlamıştı. Dikkatimi toplayıp sebebini öğrenmeye çalıştım ama sanki kalbimin sesi kulaklarımda çınlıyormuş gibi geliyordu. Artık korkudan mezarlığın ortasında çakılıp kalmıştım ve ne yapacağımı bilemiyordum.
Etraftaki kuş ve köpek sesleri bir anda kesildi. Siyah silüet tekrardan karşıma çıkıp benden kaçamazsın, artık benim kocam olacaksın diyerek kahkaha atıyordu. Ben de ilk defa silüeti o kadar yakından gördüğüm için korkudan bayılmıştım. Aradan biraz vakit geçtikten sonra gözümü açtım ve bir derenin kenarında buldum kendimi. Hava zifiri karanlıktı. Gökyüzünde bir tek yıldız bile gözükmüyordu. Ben ise etrafıma bakmaya başladım ve etrafımda mumlar, tabakaların içinde hayvan dışkıları, bir ateşin üzerinde bir kazan vardı. Kazanın içinde bir sıvı kaynıyordu. Benim bulunduğum yer çok kötü kokuyor ve kurbağa, kuş sesleri durmaksızın geliyordu. Silüet bir anda belirip benim kafama odun parçası gibi bir şeyle vurdu. Ben oracıkta bayıldım. O beni alıp eve götürmüş ki uyandığımda kendimi evimde bulmuştum. Mantıklı düşünebildiğim bir zaman diliminde bir şey yapmam gerektiğini anladım ve hemen birileriyle iletişime geçip eve bir cinci hoca çağırdım. Hoca akşam ezanı okunduktan sonra evime gelmişti. Eve girer girmez bana cinlerin musallat olduğunu anlamıştı galiba. Beni alıp kendi evine götürdü. Çabuk çabuk buradan çıkalım dedi. Hocanın evine vardığımızda kendimi biraz rahat hissetmeye başlamıştım. Hocayla ben bir odaya geçtik. Bu odanın içerisinde bir sürü kitap ve resim vardı. Ben ise odanın içindeki minderin üzerine oturup hocanın verdiği kağıttaki dua tarzı cümleleri okuyordum. O arada hoca bir tane kitap alıp benim oturduğum minderin etrafına bazı simgeler çizmeye başladı. O simgeleri çizerken bense istemsizce değişik hareketler yapmaya başladım ve tuhaf kelimeler söylüyordum. Hoca bana zarar gelmemesi için daha hızlı çizip yerine oturdu ve aldığı kitabı açıp bir şeyler okumaya başladı. Ancak ben hala tuhaf sesler çıkarmaya devam ediyordum. Hoca kendi kendine olamaz, çocuğun içine cin girmiş dedi. Ama ben zaten içime cinin girdiğini biliyordum ya da hissediyordum diyeyim. Koşar adımlarla içeri giderek bir kap ve birkaç kavanoz alıp geldi. Aldığı kabın içine kavanozlardan aldığı otları atıp iyice ezmeye başladı. Yaktığı ateşin üzerine bir tane tencere koyup içine ezdiği otları ve kağıdın üzerine bazı şekille yazıları yazdıktan sonra bunları tencerenin içine atıp kaynamasını bekledi. Bir kalem alıp avuç içlerime, alnıma, yanaklarıma ve ayak tabanlarıma bazı semboller çizdi. Tencerede yaptığı sıvı kaynayınca içerisinden bir bardak alıp benim içmem için verdi. Hocanın verdiği sıvıyı içerek biraz da olsa kendime gelmeye başladım. Hoca bu musallatı çıkarmalıyız diyerek bir kitabı zincirledi ve oturduğu minderin altına koyup bağırarak Arapça kelimeler söylemeye başladı.
Ben ise oturduğum minderin üstüne yatarak sanki can veriyormuş gibi kıvranmaya başladım. Hoca bağırdıkça ben daha çok kıvranmaya başladım. Hoca bağırıyor, ben daha çok can çekişiyordum. Sonunda hoca bağırmayı kesti ve galiba başaramadığını anlamıştı çünkü benim gözlerim kararmaya, tırnaklarım uzamaya başladı. Hoca tuhaf şeyler mırıldanmaya başladı ve ben eski halime dönüyordum. Fakat hala bana musallat olan varlık bırakmamıştı beni. Hoca ne yapması gerektiğini bilmiyor gibi şaşkındı. Beni daha fazla evinde bulundurursa hocanın kendisine de musallat olacaktı muhtemelen. Çünkü onun da korktuğunu hissedebiliyordum artık. Hoca bunu bildiği için beni kucaklayıp arabasına bindirdi ve evime doğru gitmeye başladık. Evime daha kısa zamanda varabilmek için kestirme yol olan ormanın yoluna saptı. Orman yolu çok ürkütücüydü. Bir de yanında musallat olunmuş biri vardı ki hoca sanki titriyordu korkudan. Orman yolunda önünü daha iyi görebilmek için uzun farlarını açtı. Yolda ilerledikçe hoca daha çok korkmaya başladı ve sanki içinde kötü bir his oluşmaya başlamıştı. Ben fiziksel olarak felç geçirmiş gibi dursam da zihinsel olarak çok güçlü hissediyordum o an. Tüm ayrıntıları, hocanın beyninin içinden geçenleri bile anlayabiliyordum. O an arabanın önüne çalıların içinden insana benzeyen bir varlık bir anda çıkıverdi. Hoca frene kuvvetli bir şekilde bastı ama toprak yol olduğu için araba kayıp bir ağaca çarptık. Hoca arabayı kilitleyerek gördüğümüz her neyse onun arabanın içerisine girmesini engellemeye çalıştı. Bu arada da bir şeyler okumayı ihmal etmiyordu. Biraz zaman geçtikten sonra iyice kendime gelmeye başlamıştım ama hoca daha çok korkmaya başladı. Bense arabanın kapısını açarak dışarı çıkıp koşarak ormanın içerisine gittim. Hoca da arabadan inip benim ardıma koştu. Hoca bayağı bir süre ormanın içerisinde koştuktan sonra bir ağacın altında buldu beni. Hocanın içinden bir ses beni burada bırakması gerektiğini söylüyordu fakat hoca içindeki sesi dinlemeyip beni kucaklayıp ormandan çıkmak için yürümeye başladı. Biraz yürüdükten sonra etrafta tuhaf sesler duymaya başlayan hoca iyice korkmaya başladı. Ben kendimde değildim fakat ne olduğunun da farkındaydım. İnsanların içini ilginç bir şekilde okuyabiliyordum. Hoca içinden Nas ve Felak surelerini okumaya başladı ama ne nafile. O an için bir işe yaramıyordu bu. Biz ilerledikçe sesler daha çok artmaya başladı ve hoca beni orada bırakmak istedi. Ama benim başıma bir şey gelir de orada ölürsem veya yaralanırsam vicdan azabından da ölürdü. O ormanın ilerisinde bir ışık gördü ve daha çok hızlanmaya başladı.
Işığa yaklaşmaya başladığı anda karşısında yine o siyah silüet belirdi. O çocuğu bana ver diye bağırmaya başladı. Hoca ise bu çocuk benim, vermem dedi. Siyah silüet çığlıklar atarak değişik bir dilde bir şeyler söylemeye başladı ve ben hocanın kucağından inip hocayı itekleyerek düşürdüm. Hoca düştüğü yerde kafasını bir taşa vurdu. Siyah silüet bana emir vererek hocayı alıp beni takip et dedi ve hızlı bir şekilde uzaklaştı. Ben artık kendimi kontrol edemiyordum. Gerisini hatırlamıyorum. Sabah olmuştu. Hoca ve ben aynı odada uyanmıştık. Hocaya burası neresi diye bağırarak sordum. Buraya beni sen getirdin dedi. Hoca duvarda anahtar asılı olduğunu gördü ve anahtarı alıp kapıyı açıp olduğumuz o evden çıktık. Burası bir başkasının eviydi ya da o siyah silüetin evi. Bilemiyorum. Hoca ve ben bayağı yürüdükten sonra benim evime vardık. Gerçekten çok bitap düşmüştük. Bir şeyler hazırlayıp yedik. Az biraz daha toparlanmış gibiydim. Ben hocaya ne oluyor diye sordum. Sana musallat olmuşlar dedi. Hoca, onu biliyorum zaten. Tüm bu yaşananlar neyin nesi, neden çözemiyoruz diye sordum. Hoca bana bildiğin, yaşadığın her şeyi en baştan zihninin yettiği kadar anlat dedi. Hocaya o gece tekelde gördüğüm adamı, kafama aldığım darbeyi ve yaşadığım olayları hatırladığım kadarıyla anlattım. Her şeyi dinledikten sonra senin mevzunu çözecek kişiyi tanıyorum dedi. Ben umutla kim o? Hadi gidelim lütfen dedim. Hoca cinlerin padişahı Süleyman Hoca dedi. Bense nerede o adam? Gidelim de benim derdimi çözsün. Bağırarak artık bıktım dedim. Hoca bugün dinlenelim. Ben istihareye yatacağım. Eğer izin verirse önümüzdeki gün sabah ezanıyla yola çıkacağız ve cinlerin padişahı Süleyman Hoca'ya gideceğiz dedi. İnşallah deyip boynumu büktüm. Hoca beni o siyah silüetten koruması için bazı ritüeller yaparak yatağa yatırdı. Kendisi de uzandı. Rüyasında beni görmüş ve hızlı bir şekilde yataktan kalkarak benim yanıma tekrar geldi. Ben ise uyanıktım fakat nasıl olduysa kendi kendime yerlere bir sürü mum yerleştirmiş, değişik şekiller çizmişim. Hoca bunları görünce çok korkmuştu. Beni biraz kendime getirdikten sonra Süleyman Hoca izin verdi, gideceğiz dedi. Sabaha kadar Kur'an okuyarak ezanı bekledik. Hoca bir arkadaşını aradı ve o bize bir araba getirip bıraktı. Arabayı çalıştırdık ve yola koyulduk. Sabah ezanı okunmuş, gün henüz ağarmamıştı. Yolda o siyah silüet sürekli bize gözüküyordu. Böyle böyle en sonunda Süleyman Hoca'nın evine vardık. Burası ilginç, farklı bir evdi. Daha önce hiç böyle bir mimariye sahip olan bir ev görmemiştim. Kapıyı çalıp Süleyman Hoca'nın kapıyı açmasını bekledik. Kapıyı iki tane cüce gibi varlık açtı. İçeriye doğru yol gösterdi.
Yanımdaki hoca, bu çocuğa musallat olmuşlar efendim, hocam yardım edin diye Süleyman Hoca'nın eteklerine kapandı. Süleyman Hoca 1.90 boylarında, iri yapılı, vücudu diri duran ama sanki yüzünden anladığım kadarıyla 110-120 yaşında gibi olan biriydi. Ağır adımlarla odayı terk edip bazı eşyalar alıp geldi. Hazırlıklar yapmaya başladı. Hayatımda bir daha asla göremeyeceğim kalın bir kitabın sayfasını açıp bir kağıda bir şeyler çizdi. Daha sonra çizdiği kağıdı katlayıp benim avucumun içine koydu ve avcunu sık, hiç açma dedi. Yere bir şeyler çizip yüzüğünü çıkarıp çizdiği şeklin ortasına koydu ve bağırarak dua etmeye başladı. Kapalı odanın içerisinde rüzgar esip çığlık sesleri geldi. Ben ise oturduğum yere bu kez yattım. Çünkü çok fazla güçsüzdüm. Süleyman Hoca daha kuvvetli bağırdıkça ben istemsizce değişik hareketler yapıyordum. Sonunda bağırmayı bıraktı ve bir anda siyah silüet belirdi. Süleyman Hoca, bırak bu çocuğu, git buradan diye bağırdı. Silüet, bırakmam, o benim dedi. Hoca bırakmazsan seni yakacağım dedi. Silüet, bırakmıyorum diye bağırdı. Süleyman Hoca koyduğu yüzüğü aldı. Cebinden başka bir yüzük çıkarıp koydu ve yine bağırarak dua etmeye başladı. Silüet çığlıklar atıyor. Bense yerde can çekişiyormuş gibi titriyordum. Sonunda silüetin sesi kesildi ve hoca da dua okumayı kesti. Ben de yerde kıvranmayı bıraktım. Saatlerce uyumuştum ve uyandığımda kendimi çok iyi hissediyordum. Bitti. Her şey bitti dedi hoca. Yaşadıklarıma inanamıyordum. Sadece neden ben ve o tekeldeki adam kim diye sordum. O bir adam değil, o bir cin. Orada öyle bir dükkan yok. Onlar bir kurban arıyordu. Sen de o ıssız yere kendi ayağınla gitmişsin. Normalde seni yaşatmazlardı ancak kendi hesaplaşmalarında seni adak olarak verdiği cin seni sevmiş. Dinden uzak olman hoşuna gitmiş ve canını almamış dedi. Bu duyduklarım inanılmaz şeylerdi. Artık hocayla eve dönme vakti gelmişti. Süleyman Hoca'ya çok teşekkür ettik ve yola koyulduk. Eve vardığımızda ben hocaya yaptıkları için teşekkür ederim dedim ve eve girdim. Kendime geldiğimde onu ziyaret edeceğimi ve hediyeler sunacağımı söylemeyi ihmal etmedim. Uzun zaman sonra kendimi iyi gibi hissediyordum. Güzel bir sofra hazırlayıp karnımı doyurmaya başladım. Yemeğimi yedikten sonra sofrayı toplayıp evi temizlemeye başladım. Evin içi ahır gibi olmuştu çünkü. Zevkle akşamüstüne kadar ev temizliğini yaptım. Ancak aklımdaki bir soru işaretini yok etmem gerekiyordu. Bunu yapmazsam çatlar ölürdüm herhalde.
Bir taksi tutup o gittiğim yere, yani o olmayan tekel bayiye doğru gitmeye başladım. Taksici de boş bir araziye gitmeye çalışmama şaşırmış olsa da sürdü tabii. O yere vardığımda tıpkı Süleyman Hoca'nın dediği gibi dükkan mükkan yoktu. Taksiciye 2 dakika bekle deyip arabadan indim. Tam dükkanın olduğu yere yürüdüm. Boş bir tarla gibiydi. Hayretle etrafı incelerken hemen arkamdaki taksinin radyosundan bir takım yabancı dilde garip okuma sesleri gelmeye başladı. Bu, Kur'an okuma sesinden farklı bir sesti. Daha ürkütücü ve sesin altından bir bebek inlemesi gibi bir ses daha geliyordu. Ürkek bir şekilde biraz daha dinledikten sonra ağır ağır arkama döndüm. O sırada taksinin kapısı açıldı ve o gün tekel bayindeki üzerinde kan lekeli önlüğü olan kilolu adam taksinin şoför koltuğundan indi. Suratında pis bir gülümseme bulunuyordu ve üstüme doğru yürümeye başladı. Aman Allah'ım, her şey yeniden mi başlıyor diye düşünürken adamın arkasından dört nala bir at gelmeye başladı. Bu at ve üzerindeki kişi çok görkemli gözüküyordu. Adam arkasına bakıp o atı görünce hızla taksiye atladı ve oradan ürkek bir şekilde anında toz oldu. At bana doğru yaklaşıp üstündeki siyah giyimli kişi bana kendini gösterdi. Bu Süleyman Hoca'ydı. Hiçbir şey demeden o yoldan devam edip gitti. Adeta Hızır gibi yetişmişti. Ben o gün dua ede ede evime gittim. Belli ki o yere bir daha gitmeyip bu mevzuyu hiç kurcalamamalıydım. Öyle de yaptım. Şükür ki sonrasında herhangi bir olay yaşamadım. Hayata geri dönmek bir süre zor olsa da sonrasında toparlayabilmiştim. Kimse başına gelmez diye düşünmesin. İnanın, onlarla karşılaşmanız, hayatınıza girmeleri an meselesi oluyor. Son bir varsayımımı da Süleyman Hoca hakkında sunmak istiyorum. Bence öyle biri yok. Yani öyle bir insan yok. Bence o güçlü bir Müslüman cin kabilesinden bir cin. O atın üzerinde belirdiği günü düşününce buna kanaat getiriyorum. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.